Sensizlik yarimiyordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi. Sensizlik yarimiyordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi.
Nereden nasıl başlasam anlatmam pek kolay olmayacak. Bana farklı bir baktı o gözleri, sözleri kalbime ok gibi saplayacak. Nasıl yalnız ölür ki insan sen gibi bir kızı kapınca anlayacak. Bana bir söz ver hadi sen de, kalbini her zaman aşkım kaplayacak. Nereden nasıl başlasam anlatmam pek kolay olmayacak. Bana farklı bir baktı o gözleri, gönlüme sözleri ok gibi saplayacak. Nasıl yalnız ölür ki insan sen gibi bir kızı kapınca anlayacak. Bana bir söz ver hadi sen de, kalbini her zaman aşkım kaplayacak.
Sensizlik
Murat da bir yarak da olsa yer miydi?
Gör şu kardeşini.
Ben yerdim.
Hadi abi.